Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda kaçıyorum. Arkamda iki tane zombi var. Videoyu başlatmak için burada başladım. Arkadaşlar ben bir tane video atacaktım dün. Atamadım. İşlerim çıktı. Bismillah kaçtım. O yüzden arkadaşlar atamadım. Şu Allah. Nerede lan? Biz senin gibi zombilerden korkmayız. Evet sen de bir önüme geç de döveyim seni. O zaman ben de seni tabancayla öldürürüm. Şuraya çıkalım. Arkadaşlar çok iyi oynamıyorum. Oynamıyorum. Oynayamıyorum. Önceden ben bu oyunu oynamıştım. Şöyle dur. Gözden oynayacağım. Gözden. Vah. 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 Gelme. Arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Onu önceden söyleyeyim. Önce. Önce söyleyeyim yani bilmeyenleriniz varsa. Arkadaşlar ben dün niye video çekemedim? Çünkü sıkıntılar çıktı derken heh, sıkıntı çıktı biraz. Özür dilerim ama bugün çekebiliyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu oyunu anlamayan yoktur şu anda zaten görüyorsunuz. Hayır. Zombi oyunu gördüğünüz gibi gözden oynama challenge yapıyoruz. <laughs> Daha yeni oyuna başlamışız. Ölüyorum. Durun ya, daha yeni başladık, kaç. Oha öldüm. Öldüm. Arkadaşlar öldükten sonra bizi bir yere atıyor. Orada kalıyoruz da şu anda. Donmuş olabilir. Ha. Burada kaldık yani. Aha geldik. Yeni wave'e geçmiş. Arkadaşlar gözden çok zor oynanılıyor. Dedim arkacılık <laughs> yapıyor. O da olmuyor. Dur ya, level atladım mı? Yok. Hala bir değil. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynamıştım diye biliyorum. Yoksa bilmezdim bu oyunu. Arkadaşlar ben de size hangi oyunu gösterirsem biliyorum önce. O da önemli yani. Size göstermeden önce benim öğrenmem lazım. Şuradan arkadaşlar silahlar var. Öldüğümüzde zombi de olabiliyoruz. Ben normal zombi olabiliyorum şu anda. Verma, düverma. Aha yeni wave'e geçtik. Wave. Bu ne ya? Aa gift. Bu nedir? Gift ne demek? Gelin, gelin hepinizi düverim. <laughs> Ben bir vuruyorum zaten. Basılı tutunca da vuruyor. Yok vurmuyormuş. Şöyle la tıkla tıkla. Arkadaşlar ben bu ilk şey şey. Arkadaşlar bu benim ilk webcam'li videom.
Hop ölüyorum dur. Hop ölüyorum dur. Şöyle daha iyi sıkabilir. Arkadaşlar ben hemen bu videonun ardından bir tane daha video atmayı düşünüyorum. Da ölüyorum. Düşünene kadar öleceğim. O yüzden ölmek istemiyorum. Ne oldu ya, duvarda uçuyordum öyle. Bak şöyle gideceğim. Şuradan olmadı, düşündüğüm olmadı. Arkadaşlar bende V falan bozuk olduğunu biliyorsunuzdur. O yüzden arkama bakamıyorum. Yoksa bakarım, adamları alırım hatta. Gerçi S bozuk değil. O zaman şöyle yapalım. Daha size bakacağım da öldüreceğim de. Merdiven gibi. Ben burada kaldım. Bir tek ben varım burada. Şimdi arkadaşlar şöyle zombi oldum. Tava var. <laughs> P U B G tavası. <laughs> Allahu Ekber. Da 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 da. Aa, vuruyorum. Vurdum. iki üç kere vurdum. Sonra öldüm. <laughs> Arkadaşlar arkadaş olmak istiyorsanız şurada yazıyor ismim. altmış beş Arinroji altmış beş. Oradan bakıp arkadaş olabilirsiniz. Bunlar ne yapıyor, havaya uçmaya çalışıyorlar. Uçma testi. Uçma. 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 Vallahi uçma. <laughs> Allahu Ekber. Korkmayız oğlum. Ama bana da başka bıçak vereydiniz ya. Dur. Bana hatta bıçak vereydiniz. Bıçak da vermemiştim. İlki altı, bunda da beş. Tamamdır, beşi alabiliriz. beş liralık değil ama. Aa, üçüncü seviye oldum. Onu bana ver, onu bana ver. Diamond. Diamond geldi. Allahu Ekber. Dönerek vuruyorum. Ama dönmek çok zor oluyor arkadaşlar. Yani yavaş dönüyor oyunda. Yoksa benim mouse'un sorunu yok. Sarını. Hop birini aldım. Hop diğerinde de üç kilometre uzağa attım. Bak aşağıda kalın öyle ya. Aha. Kule oluşturduk. Hepsini öldürüyorum alttan. Üstten. Alttan. Şöyle gold var. Onu da alalım. Bunun kafasında. <laughs> Şöyle sıkalım. Normal zombiler var. Ben kaçıyorum. Headshot, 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 headshot. Bir, iki canım, üç canım. Canı yükseliyor da. Çok az. Aha aşağıda kaldılar. Tamamdır. Aşağıda üç yüz tane zombi var. Onu söyleyeyim. <laughs> Söyleyeyim. Öncelikle aşağıda üç yüz tane zombi var. İkinci olarak arkamda da zombi var. Üçüncü olarak hepsi bana dalıyor. Dördüncü olarak ben öleceğim. <laughs> Ölmüşüm. Ölmüşüm ya. Şimdi üç dakika bekleyeceğiz ama o anda ne yapacağız? Aa, dur, otuz tane şey öldürmeleri lazımmış. Hemen. Oluş. Dan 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 kafalarına kafalarına. Bu vurmuyor. Bu çok vurmuyor. Hatta bu hiç vurmuyor. Ama diğerleri vuruyor. <laughs> Dur ya. Şu zombiyi oklava verebiliyor muyuz? Yok, o on beşteymiş. <laughs> Arkadaşlar ben bu oyunda yani önceden çok iyi oynuyordum. Çok iyi. Çok iyi oynuyordum arkadaşlar ama bayağıdır oynamadığımdan, yani görmediğimde bir sürü şey olmuş. Yani ben yokken oyuna neler neler gelmiş. Aha yeni bey. Allahu Ekber. Aha hazır gift var. Hepsi bana geliyor. Hepsi bana geliyor. Ya şunla daha kolay. Şöyle bir vuruyoruz zaten üç kilometre uçuyorlar. Bak uçuyorlar, yerdeyken vuruyoruz ölüyorlar. Onu öldürmemiz lazım. Yani onu öldürmemiz lazım. Yoksa bizimki ölecek derken arkamda gold var. Allah! Korkmayız oğlum. Korkarız şimdi ama. Şimdi korkarız. Bunlar ne ya? Sniper'la mı vuruyor beni? Bu da benim önümden gidiyor. Beni öldüreceksin. Sen öldün. <laughs> Arkadaşlar çok zor. Yani A olmayınca çok zor oluyor. A, D. Böyle daha kolaydır. İç çek. Ha burada zombi kalmış. Yarısı var yarısı yok. Ay yok, yarısı daha varmış. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bir vuruyorum. Bunların büyüğü var. Şöyle vuruyorum artık. Ölün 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 ölün. Ama yeni silah. Ama öldüm. Ama aldım. Bir de altıncı seviyede vardı. Arkadaşlar çok hızlı ölüyorum. <laughs> Nedir? Gerçi yerimde durdum. Zombiler bana daldı. Tavayı çıkartıyorum. Ring ring diye ses geliyor. Duyanlarınız varsa. Şimdi pompalımı çekerim. Headshot. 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 Öldürürüm, ben de size vuracağım. Bana ne bana ne. Herkes vuruyor. Hop equip'la. Bir sonraki tur onunla vuracağım. Gerçi bu daha iyi değil miydi? Pompalı çok iyi be. Ya ding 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 diye. Headshot çakıyorsun diyor. Dur kral. <laughs> Öyle diyor. Hayır. Asıl bu kral.
Bunlarda da sniper var herhalde. Beni öldürüyorlar üç kilometrede. Arkadaşlar biraz vu diye ses geliyorsa özür dilerim. <laughs> Bu ne? Yüzüncü seviyede açılır. Aha, bana ne? Yüzüncü seviye. <laughs> Ben zombileri öldürebiliyor muyum? Bu zombiyken. Dur. Vurabiliyor muyum? He, vuruyorum. Ha, yok vuruyorum ama işlemiyor. Heh. O zaman bunların da şey kafası var. He, taştan kafa var. <laughs> İşlemiyor. Vuruyorum tavayla. Aslında kırılması lazım ama işlemiyor. Uy, hepsini bir yana atıyorum. Gelin. Arkadaşımı koruyorum. Arkadaşımı korurken öldüm. İşte bunu hiç sevmiyorum. Birini korurken ölüyorum. Duş. Duş. Bura nere? Aa, oyunun dışı görünüyor. <laughs> O kadar da kötü değilmiş aslında. Yok şu anda görünmüyor ama gördüm. Arkadaşlar buralardan şey var. Neydi ya? <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar buralardan haritalar geliyor şöyle. Onları da basıp yani seçebiliyoruz. Seçmeli. Seçebiliyoruz yani. <laughs> Bu ne işe yarıyor? Ben bunu çok merak ettim. Ban. Hem ban. Banlıyor muyuz birilerini? Banlarsak mükemmel olur. <laughs> Hemen ilk önce ben alırım. Hayır bana sıkmayın hayır. Oho, adamların yanında doğdum zaten ben. Hadi kaybediyoruz. Hadi hadi dalın. Öldürün. Allahu Ekber. Heh. Vala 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 vala. Aa, orada bir ha. Uy. Su gibi aktı hepsi. <laughs> Aha bir kişi daha ölmüş. Aha gift. Alırım. <laughs> Beş tane giftim oldu. Öldüreceğim, öldüreceğim. Kaçma gel buraya. Aa öldürdük. Yani ne oldu? Kaybettik. Ama ben öldürdüm. Nasıl kaybettik oluyor? Arkadaşlar hatta bu bölüm iki tane video çekelim. O zaman sıradaki. Yani sıradaki oyun. Arkadaşlar sıradaki oyun bu. World Zero. Arkadaşlar ben bu oyunu bir aralar oynamıştım. Yani önceden oynamıştım. Çok iyi oynuyordum. Ama yani bilgisayarı sıfırladığımızdan T en baştayız. Bu kadar şey var yani. Şöyle bir şey, bu Sword Master bizimki. Bizim şu anda durduğumuz Archer Mage. Büyücü diyelim. Defender. Koruyucu.
Bir de bunların güçlenmiş halleri var. Böyle güçlene güçlene gidiyor. Demon var. Demon biraz güzel duruyor. Ben çok sevdim. Berserker ne? Uy. Arkadaşlar bu nedir lan? <laughs> Bu nedir lan? Her neyse ben şununla başlamayı seçeceğim. Ay yok şu. Arkadaşlar ben Defender'ı bir ara gördüm. Çok iyiydi. Yani oynamak istediğimi de onunla. Çok iyi. Ben beğendim yani. Şöyle mi olsun? En baştaki en iyisiydi. Hangisiydi? Yani şu. Şu olsa daha iyidir. Tamam, bu kadar iyidir. Ama Bros. Öyle bir şeyler var ya. Geç. Accept. Böyle bir karakter. Şimdi World Zero'ya devam edelim. Devam edelim. Geçelim asıl. Daha yeni oyuna geçiyoruz. Biraz daha değişik. Arkadaşlar bu video yirmi dakika sürebilir. Üzgünüm. Ne diyeyim? Şimdi Dungeon Invite Dungeon. O ne lan? Dungeon Invite Dungeon. Ben hareket edemiyorum. Bismillah. Nereye gidiyorsun lan? Tamam dur. Arkadaşlar hareket etmiyor. Hareket et. Alo. Şş. Alo. Benim W mu bozuldu? Yok ya, o kadar da değildir. Arkadaşlar oyun gitti. Ben de bilmiyorum ne oldu. Yapmaya çalışayım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar düzeldi kendisi. Ben de anlamadım. Şimdi böyle bir şey var. Böyle boş boş vuruyor. Öyle. Bismillah. R ile dönecek mi? Uy. Q ile de arkaya koyuyor. Yani arkadaşlar ben oyunu oynadım. Onu söyleyeyim. Ha buraya değil. Yani. Yani. Hop şöyle. Şimdi hop. Olmuyor. Şöyle C'ye basıyorum olmuyor. Yani şöyle. Sen bana mı dalacaksın? Sen bana mı dalacaksın? Oy. Sen kime dalıyorsun oğlum? Sen bana dalamazsın. Ben sana dalarım. Ne diyor ki oraya git. Ne diyor ki oraya? Hop. Ha, şimdi C oldu. Gideyim. Ne oldu? Geldim. Bunu mu döveyim? Tek attım neredeyse ya. Dövdüm. Başka?
Alo. Şş. Yok, hiçbir şey yokmuş. Ben o zaman döveyim şunları. Görevimizi yapalım. Şimdi geliyorum. Şöyle bir basıyorum, sonra şöyle dönüyorum. Sonra ölüyor. Yani bir combo atıyorum gidiyor. Maymuna benziyor. Ya ben maymuna benzettim. Ya o benimdi ya. Herkes kendine olsaydı ya. O benim. O benim. Tamam sen ona git. Şimdi R. Sonra dunk. Dunk. Tek attım neredeyse. Arkadaşlar bu pastaları falan yiyebiliyor muyuz demeyin. Yiyemiyoruz. <laughs> Petlerimize veriyoruz. Petler güçleniyor. Arkadaşlar benim bir tane öyle güçlü bir tane şunlardan vardı. Şunların pet hali var. Arkadaşlar çok güçlüydü ya. Ama o gitti. <laughs> Şimdi. Valla valla. Allahu Ekber. Donut. Biz niye yemiyoruz ya? Oh, duş. Hepsini öldürüyoruz. Hayır hayır hayır. Dön. Oyun arkadaşlar biraz koşuyor. Koşuyor. Özür dilerim. Oh, bam. Hey. O benim değil. O kadar vurdum ben. Vay dan. O benim ya. Ben aldım onu. Aa ne verdi? Kılıç verdi. Ya dur bir ya. Ay kılıç diyorum. Şunu verdi. Alalım. Nasıl oldu şimdi? Uy çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir vuralım. Tek yiyor neredeyse. Niye ben aldım onu? Tamam o kadarını da biliyoruz. Oyunda biz bilmiyoruz sanıyor. Şöyle gidelim oraya. Dur. Gidelim oraya. Geldim ama. Bu nedir? Kaç. Dermişim. Kaçar mıyız biz senden? What dış. Dış. Dış diye vuruyor. <laughs> Ama çok güzel de canımızı indiriyor vallahi. Hayat güzel onlara. Hop dön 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 dön. Sonra şöyle bir vur kafasına. Ağzına. Kafasına ölsün. Zar zor ölüyordu. Şimdi gidiyoruz. Şöyle bir E basıyoruz. Bir vuruyoruz. Sonra bir dönüyoruz. Ölüyor. Çok zor yani.
Seni öldürmeye geliyorum. Koçum. Gel bakalım. Gel bakalım. Dönerim öldürürüm ha. Döne döne besnebi olurum, seni yine de öldürürüm. Ne oldu? Üçüncü seviye olduk. Bir türlü parayı alamadım. Arkadaşlar mesela bak. Şöyle yapıyorum, bıraktım. Böyle yeni bak V'ye bastım, bıraktım. Hareket etmiyor. Öyle bir şeyler de var. Ya bende sıkıntı var ya da oyunda sıkıntı var arkadaşlar. Yani çünkü benim bir ara mouse'um bozuldu. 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 O yüzden de olabilir. Mouse'um diyorum, klavyem. Mouse'la ne alakası varsa. Onu o ne? Bu ne? Ha, candı. <laughs> Ben de oyunu unutmuşum. Bayağıdır oynayamıyorum. Tabi oynayabilince de gaza geldim. Şimdi şöyle uçalım. Orada ne var? Kral kobra mı? Herhalde kral kobra. Hadi dalalım. Kral kobra. Kobra. Bu dümdüz kobra. Hadi Allah. Aha aldık. Bana ne dalıyorsun? Ya bana dalıyor. Aa yok. Zehirden gidiyorum. Dur gidiyorum ha. Tamam. Gitmedim. Arkadaşlar burada grass kobra yazıyor ama diyor ki snakes öldür. Yani aynı şey tamam ama sonuçta bu da yılan ama işte Snakes olsaydı ismi daha mantıklı olurdu bence. Dur daha beni görmedin bir de hemen kafa atıyorsun. Arkadaşlar çok değişik, sanki hmm, Roblox'ta değilmişiz gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Hop down. Hop şöyle bir kere daha, hop şöyle bir kere daha, sonra öldüm. Öldün çık. Hop şunu kullan. Şunu kullan. Tamam, daha güzel oldu. Çekil. Dalma dedim sana. <laughs> Arkadaşlar video bu kadar olsun. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve daha fazlasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.